Hazreti Muhammed'in İslam inancındaki merkezi konumu, onun sadece bir peygamber değil, aynı zamanda son peygamber olmasıyla pekişir. Bu durum, İslam'ın evrenselliği, Kur'an'ın korunmuşluğu ve önceki ilahi mesajların tamamlanması gibi önemli sonuçları beraberinde getirir. Onun peygamberliğinin diğer peygamberlerden farkı ve Hatemun Nebi, peygamberlerin sonuncusu, kavramının yorumlanışı, İslam'ın temel teolojik ve felsefi anlayışını yansıtır. Birinci Hazreti Muhammed'in son peygamber olması ve anlamı. İslam inancına göre, Hazreti Muhammed, miladi beş yüz yetmiş bir ila altı yüz otuz iki, Allah tarafından insanlığa gönderilen son peygamberdir. Bu, onun peygamberliğinin bir dizi önemli anlama geldiğini gösterir. Mesajın evrenselliği ve kapsayıcılığı. Önceki peygamberler genellikle belirli bir kavme veya belirli bir döneme gönderilmişken, Hazreti Muhammed'in mesajı tüm insanlığa, kıyamete kadar gönderilmiş evrensel bir mesajdır. Kur'an-ı Kerim, belirli bir millete değil, ey insanlar, diyerek tüm insanlığa hitap eder. Bu evrensellik, İslam'ın coğrafi ve kültürel sınırları aşarak tüm dünyada yayılmasının ve her dönemde geçerli olmasının temelini oluşturur. Artık insanlık için yeni bir peygamber veya yeni bir kitap beklenmemektedir, zira mesaj tamamlanmıştır. Mesajın tamamlanmışlığı ve eksiksizliği. Hazreti Muhammed'e vahyedilen Kur'an-ı Kerim, Allah'ın insanlığa gönderdiği ilahi mesajların son ve tamamlanmış halidir. Kur'an, önceki kutsal kitaplarda, Tevrat, Zebur, İncil, var olan temel hakikatleri onaylar, ancak zamanla oluşan tahrifleri düzeltir ve ilahi mesajı son haliyle eksiksiz bir şekilde sunar. Bu, dinin kemale erdiği ve insanlar için gerekli tüm bilgilerin, ahlaki ilkelerin ve hukuki düzenlemelerin artık tam ve yeterli olduğu anlamına gelir. Bugün sizin dininizi kemale erdirdim, üzerinizdeki nimetimi tamamladım ve size din olarak İslam'ı seçip razı oldum. Maide Suresi, üçüncü ayet, bu tamamlanmışlığı ifade eder. Mesajın korunmuşluğu. Kur'an-ı Kerim'in en önemli özelliklerinden biri, Allah tarafından korunmuş olmasıdır. Önceki kutsal kitapların, zamanla insanlar tarafından tahrif edildiği, değiştirildiği inancı yaygındır. Ancak Kur'an'ın ilk vahyedildiği şekliyle kıyamete kadar korunacağına inanılır. Bu koruma, hem metnin lafzını, sözlerini, hem de anlamını kapsar. Hafızlar aracılığıyla nesilden nesile aktarılması, yazılı kopyaların çoğaltılması ve İslami ilimlerin, tefsir, hadis, fıkıh gelişimi, Kur'an'ın korunmasına katkıda bulunmuştur. Bu, Müslümanların, dini bilgilerini ve hükümlerini her zaman orijinal, ilahi kaynaktan alabilecekleri anlamına gelir.
Nübüvvet müessesinin sonlanması. Hazreti Muhammed'in son peygamber olması, peygamberlik müessesinin, kurumunun, onunla birlikte sona erdiği anlamına gelir. Artık insanlığa doğrudan vahiy yoluyla yeni bir peygamber gelmeyecek ve yeni bir şeriat getirilmeyecektir. Bu durum, İslam ümmetine büyük bir sorumluluk yükler, vahyi doğru anlamak, yaşamak, yorumlamak ve sonraki nesillere aktarmak. Bu aynı zamanda, Müslümanların peygamberlere olan bağımlılıklarını bitirerek, Allah'ın kitabına ve peygamberin sünnetine, yaşam tarzına, doğrudan yönelmelerini sağlar. İkinci Hazreti Muhammed'in peygamberliğinin diğer peygamberlerden farkı. Hazreti Muhammed'in peygamberliği, kendisinden önceki tüm peygamberlerin ortak mesajını, tevhid taşıyan bir devamlılık arz etse de, bazı önemli farklara sahiptir. Evrensel hitap. Daha önce de belirtildiği gibi, önceki peygamberler genellikle belirli bir topluluğa veya etnik gruba gönderilmişken, Ö R N. Hazreti Musa İsrailoğullarına, Hazreti İsa da İsrailoğullarına gönderilmiştir. Hazreti Muhammed'in peygamberliği tüm insanlığa, kıyamete kadar gönderilmiş evrensel bir elçiliktir. Bu evrensellik, İslam'ın coğrafi ve kültürel sınırları aşan yayılışının temel nedenidir. Şeriatın kapsamlılığı ve son halinin belirlenmesi. Hazreti Muhammed'e vahyedilen Kur'an, önceki ilahi şeriatların, hukuk sistemlerinin temel prensiplerini onaylamakla birlikte, insanlık için nihai ve en kapsamlı şeriatı belirlemiştir. Önceki şeriatlar zamanla bazı toplumsal ve kültürel değişikliklere uğramış veya kısmen unutulmuştur. Kur'an, hem inanç esaslarını hem de ibadet, ahlak, sosyal ilişkiler, ekonomi, siyaset gibi yaşamın tüm alanlarını düzenleyen eksiksiz bir sistem sunar. Bu, dinin artık tamamlanmış olduğu anlamına gelir. Kur'an mucizesinin ebediliği ve kapsayıcılığı. Her peygamberin kendi dönemine uygun mucizeleri olmuşken, Hazreti Muhammed'in en büyük mucizesi Kur'an-ı Kerim'dir. Önceki peygamberlerin mucizeleri genellikle belirli bir zamanda ve mekanda gerçekleşen, gözlemle sınırlı olağanüstü olaylardı, Ö R N. Hazreti Musa'nın asası, Hazreti İsa'nın ölüleri diriltmesi. Ancak Kur'an, hem edebi üstünlüğüyle hem de içerdiği bilimsel işaretler, tarihi bilgiler ve ahlaki prensiplerle kıyamete kadar geçerli ve herkesin ulaşabileceği bir mucizedir. Okunan ve üzerinde düşünülen bir metin olarak, her dönemde insanları etkilemeye ve ilahi kaynağını ispat etmeye devam eder. Bu, Hazreti Muhammed'in peygamberliğinin bir diğer önemli farkıdır. Ümmetin sürekli rehberliği ve sorumluluğu. Hazreti Muhammed'in son peygamber olması, Müslüman ümmetine, topluluğuna büyük bir sorumluluk yükler. Artık yeni bir peygamber gelmeyeceği için, Kur'an ve sünnet, Hazreti Muhammed'in yaşantısı ve öğretileri, Müslümanlar için tek ve daimi rehberdir. Bu durum, Müslümanların kendi dini metinlerini anlama, yorumlama, içtihat ve çağa uygun çözümler üretme sorumluluğunu artırır. Fıkıh, İslam hukuku ve kelam, İslam teolojisi, ilimleri, bu sorumluluğun bir ürünü olarak gelişmiştir.
Örnekliğin kapsamlılığı ve hayatın her alanına yansıması. Hazreti Muhammed'in hayatı, sünnet diğer peygamberlerin yaşamları gibi sadece dini veya ahlaki konularla sınırlı kalmamıştır. O, hem bir peygamber, hem bir devlet başkanı, hem bir komutan, hem bir yargıç, hem bir baba, hem bir eş, hem de bir tüccar olarak hayatın tüm veçelerinde örnek teşkil etmiştir. Bu kapsamlı örnekliği, İslam'ın sadece bir ibadetler toplamı değil, aynı zamanda bütüncül bir yaşam sistemi olduğunu gösterir. Üçüncü, Hatemun Nebi, peygamberlerin sonuncusu, kavramının yorumlanması. Hatemun Nebi, Arapça, peygamberlerin mührü veya peygamberlerin sonuncusu anlamına gelir. Bu kavram, Kur'an-ı Kerim'de açıkça ifade edilmiştir. Muhammed, sizin erkeklerinizden hiç kimsenin babası değildir, ancak Allah'ın Resulü ve peygamberlerin sonuncusudur, Hatemun Nebi. Allah her şeyi hakkıyla bilendir. Ahzab Suresi, kırkıncı Ayet. Bu ayet ve birçok hadis, Hazreti Muhammed'in sözleri, Hatemun Nebi kavramını mutlak bir şekilde yorumlamayı gerektirir. Nübüvvet kapısının kapanması. En yaygın ve baskın yorum, Hazreti Muhammed'den sonra hiçbir şekilde yeni bir peygamberin gelmeyeceği yönündedir. Onunla birlikte peygamberlik silsilesi sona ermiştir. Bu, hem yeni bir şeriat getiren, Rasul, peygamberlerin, hem de önceki şeriatları teyit eden, Nebi, peygamberlerin artık gelmeyeceği anlamına gelir. Bu yorum, Sünni ve Şii İslam'ın ana akımları tarafından benimsenir. Mesajın korunmuşluğunun garantisi. Nübüvvetin sona ermesi, aynı zamanda Kur'an'ın korunmuşluğunun bir garantisi olarak da yorumlanır. Eğer yeni bir peygamber gelecek olsaydı, bu, Kur'an'ın ya eksik ya da tahrif edilmiş olduğu anlamına gelebilirdi. Ancak, Hatemun Nebi inancı, Kur'an'ın kıyamete kadar eksiksiz ve korunmuş kalacağını pekiştirir. Ümmetin kendine yeterliliği. Peygamberlik müessesinin son bulması, Müslüman ümmetinin artık kendi kaynaklarına, Kur'an ve sünnet dayanarak, kendi problemlerine çözüm üretme ve dini anlamda bağımsız hareket etme sorumluluğunu üstlenmesi anlamına gelir. Bu, İslam düşünce tarihinde içtihat, dini konularda yeni hükümler çıkarmak için çaba göstermek, kapısının önemini vurgular. Müslümanlar, değişen zaman ve koşullara göre Kur'an ve sünnetin genel ilkeleri ışığında yeni yorumlar ve çözümler geliştirmek zorundadırlar. Peygamberlik iddialarının reddedilmesi. Hatemun Nebi kavramı, İslam tarihinde Hazreti Muhammed'den sonra peygamberlik iddiasında bulunan tüm şahısların, örneğin Bahailikteki Bahaullah, Kadiyanilik'teki Mirza Gulam Ahmed gibi, iddialarının reddedilmesinin temelidir. İslam alimleri, bu tür iddiaları Kur'an ve sünnete aykırı bularak sapkınlık olarak nitelendirmişlerdir.
Ruhani liderlik ve velayet kavramları. Bazı İslam ekollerinde, özellikle tasavvuf çevrelerinde, peygamberlik, nübüvvet kapısı kapanmış olsa da, velayet, ermişlik, evliyalık kapısının açık olduğuna inanılır. Veliler, doğrudan vahiy almasalar da, ilahi ilham ve kerametlerle, olağanüstü haller, Allah'a yakınlık kazanmış ve insanlara manevi rehberlik edebilen şahsiyetlerdir. Ancak bu velayet, asla peygamberlik statüsüne denk tutulmaz ve şeriatın üstünde bir otorite olarak kabul edilmez. Hatemun Nebi kavramı, İslam'ın evrensel ve tamamlanmış bir din olduğunu, mesajının korunmuşluğunu ve Müslüman ümmetine yüklediği sorumluluğu vurgulayan temel bir inanç esasıdır. Bu, İslam'ın dinamik yapısını, kendi kaynaklarından beslenerek çağın sorunlarına çözüm üretme yeteneğini de gösterir.